Kur'an okumanın önemi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz bu Kur'an'ı hak olarak indirdik. O bütün hakikatleri içinde toplayarak indi. Ey Peygamber! Biz seni ancak müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Sana Kur'an'ı verdik ve onu insanlara sindire sindire okuyasın diye kısımlara ayırdık ve biz onu yavaş yavaş indirdik. Ey Muhammed! De ki: İster ona, Kur'an'a inanın, ister inanmayın. O daha önce kendilerine ilim verilenlere okunduğunda onlar yüzleri üstü secdeye kapanırlar. Ve derler ki: Rabbimizi tenzih ederiz. Şüphesiz ki Rabbimizin vaadi gerçektir. Gerçekleşir. Ve ağlayarak yüzleri üstü secdeye kapanırlar. Hem de bu Kur'an'ı işitmek onların Allah'a teslimiyetlerini daha da artırır. Sen onlara de ki: İster Allah deyin, ister Rahman deyin. Nasıl çağırırsanız çağırın. En güzel isimler O'nundur. Namazında sesini pek yükseltme. Çok da gizli okuma. Orta yolu seç. Sadakallahu lazim.